Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte filopi.com adlı premium sitesini tanıtıyoruz arkadaşlar. Bu premium sitesi çok ucuz fiyata premium satıyor arkadaşlar. Öncelikle premium sitesi filopi.com, dediğim gibi altta açıklamalar bölümünde sitenin linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakalım. İninal veya kredi kartı ile öde 15 lira, mobil ödeme ile öde 15 lira. Yani hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. İster mobilinizle ödeyin, ister ininal veya kredi kartınızla ödeyin. Çok güvenilir. Nasıl çalışır? Gerçek sahiplerinden Minecraft hesaplarını satın alıp sizler için minimum kar ve üst düzey hizmet ile satışa sunuyoruz. Kolayca öde, ininal. Burada ininal kart, kredi kartı veya mobil ödeme gibi seçenekleri satın alabilirsiniz. Otomatik teslimat ödemeden sonra Minecraft e-posta adresinize gönderilecektir. Minecraft'ı hemen bağlanıp oynamaya başlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar sıkça sorulan sorular var. Hesapların garantisi var mı? Hesabın bilgilerini değiştirebilir miyim? Değiştiremezsiniz ama arkadaşlar sınırsız olarak, yani ömür boyu garanti veriyor arkadaşlar Filopi. Mesela ekstra ücretler alıyor musunuz? Arkadaşlar mesela hangi ödeme metodunu seçerseniz seçin 15 TL ödersiniz. Mesela mobil ödemede bazıları komisyon alıyor arkadaşlar. Yani %25 komisyon falan. Bunlar yine fiyatı arttırıyor. Fakat Filopi'de <clears throat> böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ne artı bir ücret ne eksi bir ücret arkadaşlar. Hiçbir şey yok. 15 TL fiyatı. Yani ömür, ömür boyu garantisi olduğu için de bence 15 TL çok mükemmel bir fiyat. Sponsorluk şeyler arkadaşlar var burada. Sponsor olur musunuz falan. Şimdi desteğe girelim arkadaşlar hemen. Açılıyor. Evet, burası Filopi'nin Facebook sayfası. Buraya birazdan geleceğiz arkadaşlar. Burada topluluk nasıl çalışır? Bir dakika, hemen şuna tıklayalım. Acaba daha demin baktık mı? Aynen, daha demin baktık bunlara. Topluluk diyelim. Topluluk filopi.com. Burası neresiymiş? Ha, arkadaşlar burası da böyle topluluk adlı bir yer. Burayı ben daha önce hiç görmemiştim arkadaşlar. Her neyse, şimdi arkadaşlar öncelikle bir karşılaştırmaya geçelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi 15 Türk lirasına Minecraft Premium satın alıyorsunuz arkadaşlar. Peki bir de Minecraft'ın kendi sitesine bakalım. 23.95 Euro. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan hemen bakalım. Yani 24 Euro diyelim biz buna. 24 Euro kaç TL'ye denk geliyor? Türk lirasına kaç TL'ye denk geliyor arkadaşlar? Hemen şuradan birine girelim.
Aradaki farkı birazdan göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bu 25 euro, yani Avrupa parası, yani Türk parası değil arkadaşlar. Pardon, 24. Bu Türk lirası, yani hem daha kolay ödeme hem ininal mobil arkadaşlar. Filopi her zaman ömür boyu garanti. Bunu yani alanlar da çok memnun arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar Euro 24 euro 89.15 Türk lirasına eşit. Yani 90 lira arkadaşlar. Aradaki fark tam tamına 75 değil mi? Hani 75 lira arkadaşlar. Yani 75 lira sizin cebinize kalıyor. Filopi size 75 liralık yani bayağı bir fiyat indiriyor arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar hemen filopi.com hemen karşılaştırmaları falan yaptık arkadaşlar. Şimdi Facebook sayfasına geçmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu Filopi destek ekibi o kadar çok ilgileniyor ki ben mesaj attım. Benle hemen ilgilendiler arkadaşlar. Bir saat içinde hemen ilgileniyorlar. Arkadaşlar şimdi hemen bakalım bunlara. Notlar, şifre ve kostüm değişikliği. Filopi.com üzerinde satan Minecraft Premium hesapları şifre ve kostümler değiştirilmemektedir. Ama arkadaşlar ömür boyu da garantisi var yani. Ben olsam hemen alırım arkadaşlar. Şimdi Filopi'nin arkadaşlar Facebook sitesinde bir sürü çekiliş olmakta. Ne diyor? Bu gönderiyi herkes açık şekilde paylaşan rastgele 20 kişiye filopi.com güvencesi altında ömür boyu garantili orijinal Minecraft Premium hediye edilecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası yani çok güvenilir, yani hem güvenilir hem çekiliş yapıyor arkadaşlar. Mesela geçenlerde arkadaşlar bir dakika neredeydi o? Bilgisayar çekilişi yaptılar arkadaşlar. Yani bu gaming'de herhalde sanırsam. Gaming bilgisayar çekilişi yaptılar. Ben yani nasıl desem hayran kaldım yani Filopi'ye. Gerçekten. Bir dakika neredeydi o? Şu yukarılarda bulabilirsem. Ha, şu muydu? Bir dakika, tıklayalım bakalım bir. Buydu sanırsam.
Birazcık bilgisayarım yavaş. Arkadaşlar Asus ROG G20 CB adlı bilgisayarı çekiliş olarak verdiler arkadaşlar. Kazananı da açıklamışlardı Facebook sitesinde. Yani böyle bence çok iyi bir site arkadaşlar. Yani hem güvencesi var. Yani her şey var arkadaşlar. Mesela burada görüyorsunuz arkadaşlar. Admin bir Gmail'ime gelen şifre e-posta yazdım. Yanlış dedi. Kopya yapıştırdım. Yine olmadı. Arkadaşlar ilgileniyorlar. Bakın hemen altına yazmışlar. Ticket'ta arkadaşlar burada mesela yardım isteğim falan var arkadaşlar. Burada e-postanızı yazıyorsunuz. Bunları mesajınızı yolluyorsunuz arkadaşlar. Canlı destek var yani. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Yani daha anlatılacak pek fazla şey yok zaten. Her şey çok açık bir şekilde gösterilmiş. Burada söylenmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bu yani siteden şey alırsanız, yani premium alırsanız arkadaşlar, yani buradaki çalışanlara çok fazla yani emekleri karşılığını vermiş olursunuz arkadaşlar. Her neyse şimdi bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Öncelikle videoma like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlarınızı davet edin. Bu kadar yani, başka denecek bir şey yok zaten. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve